Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben okey.
Böyle.
Evet yani böyle. Oldu bu. Bir tık oldu sanki be.
Direkt o. Bence de oldu ya. Oldu oldu. Gideri var.
Bir tık kötü. Bir tık kötüydük sanki biz.
Yani ilerleten videolarda yaparız. Bir giderimiz var yine.
Yani biz escort muyuz amına koyayım? Giderimiz var.
Bugün Olcan'la birlikte Fall Guys oynayacağız.
Oynayamayacağız oğlum daha doğrusu.
Doğru. Deneyeceğiz. Bu benim... Bu arada biz oyuna girdik. Şimdi girmedik demeyek, yalan yok. Birkaç kez denedik. Yani göreceksiniz.
Evet.
Olcan güzel gidiyor ha. Olcan valla birinciyim.
Bakalım. Aha düştüm.
Hmm, birinciyim birinciyim.
Ya ben bu adamı götüreceğim. Gelsene.
Valla birinciyim. Çekil. Amına kodum. Ha, ikinci oldum. Allah kahretmesin. Şu ağzımı seveyim ya. Kalk kalk koş koş.
otuz dördüncüyüm bu arada.
Aha benim geçemediğim yer. Koş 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 koş. Çekil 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 çek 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 çek.
Çekme.
Koşun.
Çekme ananı çekerim vallahi aşağı.
Vallahi ben geçtim. Olcan bu arada ilk kez bu haritayı senden önce bitiriyorum ha.
Aga.
Ananı satayım, o ne? İn aşağı. İn. Oğlum inmiyor bu. İnmiyor mu bu? Aa, ne oluyor lan? Bitiremedim bir an. Kankamı izleyelim. Aha vallahi direkt Olcan'ı açtı. Sonuncu musun lan?
Ya bir tane göt var amına koydum oğlu.
Devam et, devam et, devam et. Çok iyi gidiyorsun. Devam et. Devam et. Kanka bu arada zıpla saatlik yaparak daha uzağa uçuyorsun ha. Yaparsın hala bak, yanında önündekiler falan salla sen git. Allah kahretmesin seni. Hadi oğlum. Son sekiz, bırak bırak bırak.
Oğlum, kendi tutuyor bu arada.
Tamam, shift'e basma. Dikkat et, dikkat et.
Aa, shift tutuyordu değil mi lan Emre?
Dikkat et. Allah seni canını almaya ya. <laughs> Sen pası öyle mi yaptın?
Shift tutuyordu değil mi?
<laughs>
Dur dur. Shift tutuyordu değil mi?
Evet. Her neyse, ezikler elendi. Hayatımıza devam. <laughs>
Bildiğin oyunu kö- kara cahiliyim amına koyayım ya.
Oğlum yapacak bir şey yok. O kadar fazla oyun. Oğlum kostümlere bak.
Evet arkadaşlar, C S oynamanın bir kötü yanı daha her oyuna shift basmak.
<laughs> Ne alaka?
Harbiden ben C S üç basıyorum amına koyayım.
<laughs> What the fuck?
Harbi diyorum ya.
Ay. Ah, kapı olayı.
Oğlum herifin kostümü bak rengarenk. Adam şeymiş kanka. Hani şu herkesi savunanlar var ya. Her şeye varız diyorlar.
Her şeye varız mı?
Ha, rengarenk şeyleri var bunların, simgeleri. Her şeye varız diyorlar ya. Öyle bir şey yok muydu oğlum?
İlk defa senden duydum bu arada.
Amerika'da hani yaygınlaşıyor, bunun haftaları var. Yapıyorlar.
L G B T mi amına koyayım?
Ha ha o işte. Ondan.
O her şeye varız mıymış?
Evet. Hayır, bunların bir de başka bir anlamı var orada.
Abo.
Yani öyle kullanıyorlar o şey rengarenk olayını.
Moruk götü kollamak lazım bu devirde artık.
Tabii canım. Sağ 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 işte bu. Hadi oğlum kırın bak, riskli yerlere geldik. Birini kırın. Kırın. Vallahi atladım, kırıldı. Hadi. Atla ortaya. Orta. Çekil çekil çekil. Hmm. Allah otuz bir kişi. Kışı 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 kışı. Çekil. Sikerim. Bra. Geçtim. Olcan ikinci de kolaydı. Geçtim kanka. Birinciliğim yok mu? Daha ilk oyundan. Olcan öldü herhalde. Allah rahmet çarpsın.
Ya buradayım, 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 buradayım.
Diyorum ki bir birinciliğim yok mu diyorum. İzliyorsun değil mi şu an?
Olabilir. Evet.
Eyvallah eyvallah. Bu oyunda tek sevmediğim şey insanların isimlerini göremiyorsun. Steam adlarını. Görsek böyle hani söveceğim.
Niye oğlum?
Kanka, hani Türkiye'de şey vardır, plakalara göre söversin.
Adam öyle güzel oyunu oynuyor.
Bende de böyle bir şey var. Adamın ismini göreyim ona göre söveceğim.
Sen nasıl bir oyuncusun ya?
Al o zaman şimdiki oyunun stilimi izle. Birisi bir şey yaparsa öyle söveceğim. Donuna göre söveceğim ona göre.
Don, bu to, sen tonunu öğren misin birader?
O kim lan?
A- Adamın burnuna laf yapıyorlar, adam ana bacı kaymaya başlıyor.
Tanımıyorum. Abi ya, abi ya.
Harbi mi?
Salak atlayamadı diye ben düştüm anasını satayım. Allah beni kahretmesin. Ya. Oo, oğlum adam bitirdi. Ben daha gidemedim. Alcan. Oğlum bu çok atıyor. Bu normalde bu kadar atmıyordu. Ben bir kez daha oynamıştım bu haritayı. Çekil dayı çekil. Çekil çekil. Çekil, düşüp düşüp duruyorsun. Vallahi altı yedi. Oo orası on oldu. Oo, amına koyayım. Ey kaybettim. Vallahi kaybettim. Anam avradım olsun. O iki kişi geçti mi? Geçti. Atlıyorum sikerim. Atlayamadım. No. Bak ilk atlarken önümde birisi durdu. Onun ben buradan ta yedi ceddesini.
Lan niye sövüyorsun oğlum adamı?
Onun yüzünden kaybettim.
Millet oyun oynamasın birader.
Oha o ne lan? Tın tı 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 tın. Elimize ver dolar. Geç. Go.
Hmm, bekle bu. Ready.
Ben yine shift basmaya devam edeyim.
Neredesin lan? Aynen arkadasın sağda.
En sağ. Evet koşun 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 koşun.
Çarpma çarpma çarpma.
Amına koyayım.
Amına kodum çarpma. Zınlık.
Aa, orada şey varmış. Zıplayacakmışız. Yeni D N A.
Yeni D N A. Döndürü döndürü dön, yeni D N A. Dur lan dur. Çekil. Nice. Kış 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 kış. Oğlum adamlar bitirmiş.
Benim
Oha. Oha. Çekil.
Oğlum ben bu oyunu bir tek bunny'yi mi çözemedim ya?
Koş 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 koş. Bunny yok ki oğlum burada. Onlar bunny yapmıyor onlar. Hmm. Zınk. Anan o ne lan?
Çabuk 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 çabuk.
Çekil oğlum çekil. Çekil oğlum çekil. Allah kahretsin o çocuğun ismini ben. Amına kodumun kaktüsü. Ya abi ya. Oğlum bu ne biçim harita ya? Hocam bitirdin mi lan?
Hayır.
Aa sinirim bozuldu. Ben yapamıyorum kanka. Öndeki adam benim sandım ya. Aa yanımdasın lan sen daha. Gördüm amına koyayım. Bak şimdi hemen arkandayım.
Daha yeni.
Dur dur dayı dur dayı. Amına kodum ya. <laughs>
Paran istiyorsun amına koyayım, o nasıl bir zıplama? Koş lan koş lan koş. Lan koş. Senin ben amına koyayım birader, tamam mı?
Ben ne yaptım lan it.
Sen değil lan.
Ha. Gel. Zıpla. Bak son yer. Ya çekil çekil bak çocuk. Çekil. Oğlum orada on kişi bekliyor rahat bak haberin olsun. Hayır. Hayır. <sighs> No. <laughs>
Hadi düştüm.
Oğlum ne güzel düştü bırakayım. Dayı. Amına kodumun dinozoru. Herif zaten diyor ki eğleneceğim herhalde. İbne geldi beni düşürdü. O çocuğu yakalamamız lazım olacak. Amına kodumun oğlu bekle geliyorum.
Düşme.
Düş lan aşağı amına kodum dinozoru. Dinozor geçti ya. Ya dayı bir çarpma be. Emme. Amına koyayım. Kanka oyunun herhalde en rezalet kişileri biziz amına koyayım. <laughs> Bırak lan.
Öyle diyorsun ki.
<laughs> Neden böyle diyorum? Oynama şeklimiz belli amına koyayım. Amına koyayım ya. Tövbe.
Oo oğlum dört kişi. Gel gel, biz bunu beceremedik. Öldün değil mi? Gel. Gel lan buraya. Yakala yakala, bırakma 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 bırakma. Dur gelecek gelecek, biri gelecek, bekle. Hadi geldi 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 geldi. Geri kaçıyor lan o. Aa manyağa bak, yanlış tarafa atladı. Beni bırak oğlum, beni bırak bırak. Beni bırak bırak. Aa. Bıraksana oğlum. Gel lan buraya. Salak. Nereye?
Hadi ya.
Hadi hadi git. Hadi git yerse. Gitmedi ya. Kaybettik, hemen S C, hemen S C. Vallahi çıkamadım herhalde. Ha burada çıkıyor, burada çıkıyor, tamam burada çıkıyor.
Yok şimdi çıkan.
Çıkış. Serigo, Serigo, Serigo. otuz K vermiş, bir de on beş yıldız vermiş. Go. Dırın dırın dırın.
Nesrin Baban.
En iyisi bu video bu kadarlık olsun. Gördünüz, beceremiyoruz. Mazur görün. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere, bay bay.